Çocukken duyduğumda anlam veremediğim kavramlardandır sağcılık ve solculuk. Öyle ki daha sağ neresi ve sol neresi diye ayırt edemezken insanların kendine sağcıyım veya solcuyum demesi garibime gitmişti. Çocuk aklımda ne yani bu adam hep sağa dönmekten mi hoşlanıyor ya da solcuyum diyen biri için ne yani hep sola dönmeyi mi seviyor diye düşünmüştüm. İyi de bunu seviyorsa neden bunu bu kadar hararetli bir şekilde savunuyor diye de sorgulamıştım. İşin şakası bir tarafa aslında bu terimlerin ortaya çıkışı isminden çok da bağımsız türemiş kavramlar değil. Her ne kadar zaman içinde içini bambaşka ve kendi istediğimiz kavramlarla doldursak da aslında meselenin özü 1789'a yani Fransız İhtilali'ne uzanıyor. 1789 yazında Fransız İhtilali'nin yeni yeni yükseldiği bir dönemde öfkeli bir grup isyancı Bastille'ye saldırıyor. Millet Meclisi ise isyanın hükümeti olarak toplanıyor ve ilk hedeflerini belirliyorlar ki o da yeni bir anayasa yazmak. En büyük sorunlardan birisi kralın ne kadar yetkiye sahip olacağı konusunda çıkıyor. Bir yerden tanıdık geldi değil mi? İsimlerini Bordeaux kentini de içinde alan Gironde bölgesinden almış, Fransız İhtilali esnasında mecliste burjuvazinin sesi olarak algılanmış, krala yakın bir grup olan Girondenler, kralın mutlak veto yetkisine sahip olması gerektiğini söylerken, Jakobenler yani kelime anlamı itibariyle Türkçeleştirebileceğimiz keskin devrimciler ise kralın böyle bir yetkiye sahip olmaması gerektiğini, meclisin de bunda söz hakkı olması gerektiğini savunuyor. Kralı savunan Jirodenler parlamentonun sağ tarafına, krala karşı olan Jakobenler ise parlamentonun sol tarafına oturuyor. Yani gelenekçiler sağda, değişimciler solda. Tüm dünyada hala kullanılmakta olan sağcı ve solcu terimleri bu şekilde ortaya çıkmıştır. Aradan geçen 250 yıla yakın sürede, örnekse günümüz Türkiye'sinde bazı şeylerin pek de değişmediğinin kanıtı sanırım aslında kelimelerin kökenlerinde gizli. Fransız İhtilali'nde oldukça kan döküldü. Benzer bir durum bizim ülkemizde de yaşansın elbette istemem. Ancak gelinen noktada ve önümüzdeki yıllarda ya tamamen karanlığın içine doğru sürükleneceğiz ve gelecek bizi bir kara delik gibi yutacak ya da günün en karanlık anı sabaha en yakın olduğu anmış diyeceğiz. Düşünün ki bu kavram 1970'li yıllarda Türkiye'de binlerce insanın canına mal oldu ve insanlar ne yazık ki işkence gördü. Kavramların ismi ne olursa olsun işkence etmek, ezmek, yok etmek ne yazık ki genetiğimizde var. Ne kadar insan kalmayı başarabilirsek ve ne kadar kanunlar, kanunların uygulanabilirliği düzgün çalışırsa o kadar refah içinde bir toplum oluşur diye düşünüyorum. İşkence, şiddet genetiğimizde var sözünü hafife alma. Çünkü bir erkek şempanze bir dişi şempanze ile birlikte olduktan sonra eğer o dişi şempanze başka bir erkek şempanze ile birlikte olursa ilk şempanze onu kıskançlıktan dolayı yaralayabiliyor ya da öldürebiliyor. İnsanın insan kalması, tırnak içinde maymunlaşmaması ise ya iyi bir eğitimle ya da o insanı frenleyici hukuk sistemiyle oluyor. İster sağcı olun, ister solcu. Mesele hep aynı noktaya çıkıyor. İnsan olarak doğmak kolay belki ama insan olarak kalmak kolay olmuyor.